Efendim merhabalar. Bir haftalık aradan sonra her zaman olduğu gibi yine çok sevgili dostum, değerli Gökalp İçer'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Böyle bir meacunla girdim bu sefer.
<laughs> Evet, niye öyle oldu? Ne haber abi?
<laughs> İyi abi sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
İyiyiz. Ortam karışık. Onları izliyoruz.
Abi sen nasıl bir adamsın ya?
Neden?
Müthişsin. Takdir ediyorum ve saygı duyuyorum.
Estağfurullah abi. Hikaye aslında şeydi. Rusya ile Amerika arasında bir şey çıkmaz gibi bir betimiz vardı. Rusya'nın hamlelerine ambargo ile cevap verileceğini değerlendiririm demiştim. Eğer ortam daha da gerilirse merkez bankalarının da bu konuşmaları dillerine dolayacağını, Fed'in de bu sayede hızlı faiz arttırmayabileceğini söylemiştik. Piyasa da oraya doğru kayıyor. Doğru söylüyorsun yani.
Bu arada Fed hikayesini sen daha bu olaylar bu kadar pişmemişken, gerilmemişken söylemeye başlamıştın.
Aynen. Bu hafta şey de yayınlandı. Ee, onların para politikası raporu yayınlandı. Fed'in. E C B çıkıp konuştu biliyorsun. Lagarde çıkıp konuştu. Amerika bir şey yapmasını beklemiyoruz. Hala beklemiyorum. Zaten yapabileceklerinin bazılarını da yapmıyorlar. Swift onlardan bir tanesi. Ona geliriz. Bu arada Swift bayağı yani hani finansal nükleer bomba diye tanımlıyor insanlar onu.
Evet.
Ama onun ötesinde Amerika bu konunun Afganistan'a girmek ya da Irak'a girmek gibi bir şey olmadığını biliyor. O yüzden de bunu yapamayacağını düşünüyorduk. Hala aynı, aynı fikirdeyim. Bunda bir değişiklik yok. Bu bir üçüncü Dünya Savaşı'na evrilir mi? Hayır, evrilmez. Putin o kadar da sağduyusuz bir adam değil. Evet, sağduyusuz bir adam ama o kadar da sağduyusuz bir adam değil. Yapılanlar tabii insanlık suçu yani. Görüntüleri izliyoruz. Bir kısmını şimdi sabah da seninle birlikte izledik. Kötü. İnsan o şeyleri gördüğünde bayağı canı sıkılıyor ve üzülüyor. Gencecik çocuklar yani. Ne olursa olsun bunun adı.
Evet.
Diplomasiyle çözemediğin siyasi taraftan yani diplomasiyle kabul ettiremediğin noktada savaşa başvuruyorsun. Bunu da konuşmuştuk.
Hı hı.
Bu bu kadar önemli ve elzem bir şey mi? Bundan emin değilim şu an Rusya'nın yaptığı. Değil tabii ki yani. Ama Batı medyasının da bunu biraz da kullandığını da farkındayım. Özellikle İngiltere konuya en uzak taraf.
En sert açıklamalar oradan geliyor.
En çok bağıran o, evet yani.
Niye olabilir ki?
Düşünmek lazım üstüne, oturup araştırmak lazım yani.
Hı hı.
Ama diğer taraftan da bakıyorum, konu şu anda evet sıcak ve kötü. Hafta sonuna doğru da biliyorsun Ukrayna Devlet Başkanı ile Putin arasında konuşmaların başlayabileceğine dair bir beklentiyle de piyasa bayağı toparladı. Hem Biden ve Amerika tarafından da çok sert yaptırımların çıkmayacağını duydu piyasa. O yüzden de biraz toparladı.
Hı.
Peki neden bunu yapıyor piyasa? Aslında baktığında küresel ticarette yüzde ikilik falan bir hacmi bağımlılık anlamında kapsıyor. Ukrayna ve Rusya birleşik. Rusya çok büyük bir ülke. G D P anlamında da önemli bir yerde ama bağlılığına bakıyorsun. Bağlılıktan kastım da ithalat ihracat anlamında bakıyorsun.
Hı hı.
Bu majör ülkelerin, gelişmiş ülkelerin birçoğuyla yüzde iki yüzde üç bandında hep bağı.
Hı hı.
Böyle olduğu için de commodity tarafında, emtia tarafında anlamlı bir iş var. O yüzden işte Almanya hayır diyor. Yani Swift'e hemen evet diyemiyor.
Hı hı.
Ama şu an onlar da kırıldı, öyle anlıyorum. İtalya ile birlikte. Öyle olduğu için de konu çok sert yaptırımlar gelemiyor. Bundan mütevellit de piyasa ilk başta çok kötü okudu. Yani pazartesi salı, yani sonuçta beklenmedik bir iş. Sabaha karşı girildi ve birkaç günde arka arkaya şey de duydum. İşte Kiev'e hava indirme birlikleri ineceğini, binlerce askerin ineceğini falan gibi şeyler duydum.
Bir miktar indi ama çok değildi.
Putin sürpriz etkisini yitirtmiyor. Nereye kadar gideceği konusunda da oturup bir analiz yapmak istemiyorum. Güç şu an ana konu da o değil ama piyasa etkilerini oturup konuşacağız.
Bu arada şöyle bir açıklama var. Putin tarafından gelen bir açıklama bu da. Avrupa'nın ve Amerika'nın silah sevk ettiği. Bu işi uzatabilir mi? İşin büyümesine sebep olabilir mi? Şimdi bizi izleyenler ya kardeşim stratejist misiniz, uluslararası stratejist misiniz diyebilir ama bizi çok yakından ilgilendirdiği için konuşuyoruz bunları. Yani bu iş uzarsa ne olur?
Yani şu... Hı hı.
Avrupa'nın bu desteklerine Putin'in bir delilik yaparak cevap vermesi mümkün olur mu? Çok inanmıyorum, ihtimal vermiyorum ama sonuçta Polonya, Romanya o bölgelerden muhtemelen silah girişi olacak.
Şunu söyleyeyim, geçen hafta da benzer bir şey söylemiştim. O T artı iki, üç, dördü çok konuşup fiyatlamak istemiyorum. Ama diyorum ki pandemi için de benzer bir şey söylemiştim hatırlarsan.
Hı hı.
Delta varyantı değil de Omikron'du galiba. Yani bunu merkez bankaları konuşuyorsa benim için anlamlı hale geliyor bu iş demiştik. Burası için de aslında çok böyle farklı bir senaryo yok. Ellerinde nasıl bir bilgiyle bunu yapıyorlar ve neyi hedefleyerek bunu yapıyorlar? Bu konu da çok temiz değil benim zihnimde.
Değil.
O yüzden de Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilimi İngiltere'nin bir şey söylemesi daha dikkatimi çekiyor. Veya İngiliz basınında aslında tek bir Ukraynalı kadının fotoğrafının aynı bizim havuz medyası gibi söylemekten hadi çekinmeyeyim. sekiz gazetede birden aynı fotoğrafın basına verilerek bunun bir şeyi pompalanıyor olması soru işaretleri uyandırıyor bende yani.
Neredeyse aynı başlıkla.
Neredeyse aynı başlıkla. O yüzden de hemen peşin hükümle yargılı bir analiz yapmak istemiyorum. Çünkü ona dair olan tüm bilgiye haiz değilim. Ama şuna bet ediyorum. Rusya ile Amerika arasında hala aynı fikirdeyim. Bir şey çıkmasını bayağı beklemem yani. Çünkü Amerika'da attığı taş ürküttüğü kurbağaya değmeli Amerika'nın da.
Hı hı.
O kadar da etkiliyor mu? Bence etkilemiyor aslında.
Bu iş nereye evrilirse ne olur? En çok konuşulan konular biliyorsun. Doğalgaz, petrol, buğday fiyatları, emtia fiyatları.
Abi dört...
Biraz bir iki not verdin gerçi ama biraz açalım onu istersen.
Hı hı. Abi dört tane başlık var aslında. Bu sadece benim değil, herkesin de ortak fikir birliğinde olduğu. En güzel de bunu Hatzius Goldman'dan özetlemiş. Bölgedeki G D P etkiler diyor. Finansal kondisyonların daha sıkılaşmasına sebep olur diyor. Ticari bağları yüzde iki seviyesinde Rusya ve Ukrayna'nın birleşik haldeyken ama diğer taraftan da emtia tarafında bayağı aslında dünya bağımlı. Neden?
Rusya.
Rusya'ya bağımlı, evet.
Hı hı.
Neden? Global enerji ihtiyacının yüzde on yedisini, doğalgaz ihtiyacının yüzde on birini, değerli metallerin yüzde on birini, sanayi metallerinin yüzde dokuzunu, işte buğdayın yüzde on birini falan karşılıyor. Şimdi böyle olduğu için de o bölgeden gelecek emtia transferlerinin ne yine bir ket vurulması anlamına geliyor. Bu da daha fazla enflasyon demek.
Hı hı.
Makro etkisi ne olabilir? Daha fazla enflasyon, daha fazla, daha tighter financial conditions, aslında bunun çıktısı söylüyorum da bir taraftan daha sıkı bir para politikası demek.
Hı.
Enflasyonla mücadele anlamında da merkez bankalarının bir şey yapması demek ama tam direkt böyle işlemiyor aslında şey, denklem. Öyle işlemediğini de bize şey söylüyor. Birincisi piyasa söylüyor, ikincisi de E C B söylüyor. E C B bunun hemen arkasından bir bilgi notu yayınladı kendi sitesinde.
Avrupa Merkez Bankası.
Avrupa Merkez Bankası evet, kendi sitesinde.
Lagarde'ın birkaç tane açıklaması vardı. Lagarde'ın bu haftaki açıklamaları biraz önemli. Bizim kripto para piyasaları açısından önemli.
Hı.
Onu değerlendireceğiz. Smooth, acısız ve sancısız bir likidite kondisyonu sağlamak isteriz ve vatandaşlarımızın da nakite ulaşmasını, erişiminin önüne geçmek istemeyiz. Bunu daha kolay kılmak isteriz. Bunu niye söylüyor? E C B veya Lagarde niye söylüyor? Çünkü şu an şeyi konuşuyoruz. Evet, yüzde beş civarında enflasyonu.
Enflasyon.
Evet.
Hı hı.
Bu da Fed'in sitesinde var. Dün galiba yirmi beşinde yayınladı. yüzde beş nokta sekiz civarında P C E Amerika'da on iki aylık.
Gösterge enflasyon.
Evet. Bunlarla birlikte de aslında bu yükselen enflasyonla mücadele etmeye teşne, mücadele etmek üzere duran, hazırda bekleyen merkez bankaları ve yükselen faizler var idi bugüne kadar. Neyi fiyatlıyorduk? İşte J P Morgan çıkmış dokuz faiz artırım falan diyordu. Burada da biz habire şeyi konuşuyorduk her hafta. Piyasada ima edilen oranlar ne? Bunu konuşuyorduk. Orada beş ila yedi arasında demiştik. Hatta geçen hafta şey demiştim. İnsan yediyi fiyatlıyorsa artık beşin trade ediliyor olması ya da dördün trade ediliyor olması daha her ne kadar faiz artıracak olsak da bir önceki duruma göre görece daha az sıkı bir para politikası anlamına gelir. Bunu da piyasa satın alır demiştik. Şu an buna benzer bir duruş var. Mesela şeye bakıyorum. Mart beklentilerine bakıyorum. sıfır elli idi oradaki beklenti. Bak abi görüyorsun tüm Mart, Haziran, Eylül, Aralık onların hep tüm, tümünün beklentileri düşmüş durumda. Gevşemiş durumda. Para politikası notuna da girmiş Fed'in. Diyor ki Rusya ve Ukrayna durumu diyor belirsizliği global finansal marketler ve commodity marketleri piyasa, yani emtia piyasası için şeyi korumaktadır. Belirsizliği korumaktadır diyor. Geçen hafta tam şunu söylemiştik. Faiz arttırır ama der ki biz bunu gözümüzle inceliyoruz derse piyasa bunu o kadar da hızlı arttırmaz diye yorumlar ve alır demiştik. Tam bunu yaptı aslında adam. Bu da E C B'de. Yani Fed de bunu yaptı, E C B'de. Burada yapması gereken de o zaten.
Bu arada ilk faiz beklentisi elli baz puanlara kadar çıkmıştı. Şimdi tekrar yirmi beşler konuşuluyor.
yirmi beşe indi, bravo. Şimdi öyle olduğu için de marketi aldılar, sattılar önce.
Hı hı.
Aldılar. Yani piyasanın ilk açıldığı gün hem banka yatırım merkezlerinde, yani bankadaki işte menkul değerler şirketlerinin tepe araştırmada bulunan birkaç arkadaşıma sordum. yüzde dokuz, yüzde on düşmüş. <laughs> Yani Akbank falan. Hani BIST yüzde sekiz, yüzde dokuz gerilemiş.
Hı hı.
Yani batıyor muyuz abi? <laughs> Neden, neden, neden böyle?
<laughs> Nereye gidiyormuş?
Evet evet yani biliyoruz tabii. Elbette batmadığımızın farkındayız. Hani fazla satıyorlar değil mi? Hani gördüğünden ekstra bir şey var mı dedim.
Hı.
Yok hayır. Evet aynı, sen de aynı yerdeyim. Gökalp dedi. Oradan da ertesi gün açıklamalarla da tepki alımları geldi. Şöyle bir veri var. Evet doğru. Şu an böyle bir roller coaster diyorlar ona. Aslında hop şu hareketi yapıyor piyasa.
Hı.
O hareketi yaptı. Belirsizlik masadan kalktı mı? Bence hala kalkmadı. Köşede duruyor. Yine geçen hafta bunu bir normal dağılımda bunu kuyruk riski olarak okumaya başlarız aslında demiştik. Hatta ondan öncesinde de şu konuşuluyordu piyasada. Ya ana konu Rusya değil, ana konu Fed konuşuluyordu. Hatırlıyor musun?
Evet, evet, evet.
Ana konu Fed konuşuluyordu. E ama bu böyle şeyleri işte o risk olarak okumakta fayda var. Piyasa bunu böyle okumuyordu.
Hı Hı hı.
Genel olarak piyasa şunu yapıyordu. Yıl başından bu yana işte yirmi yedi gün mü otuz gün mü ne vardı? Yani ilk verinin toplandığı iş günü anlamında söylüyorum. Rekor bir inflow vardı. E P F R verilerine göre çok sağlam equity market'a giriş vardı. Bu biraz yavaşladı. Rusya hikayesi konuşulmaya başlandığı andan itibaren yavaşladı. Avrupa'da da arttı. Yani şu demek, riskli varlıklara olan talep artıyordu. Her şeye rağmen. Faiz artırımına, E C B'nin faiz artırımına daha sıkı bir para politikasına doğru evrilmeye rağmen iki bin yirmi ikinin başına itibaren böyle bir veri vardı. Ama bakıyorum bu nereye doğru kaymış? Ocaktan itibaren abi on dört milyar, Amerika'yı kenara bırakıyorum çünkü Amerika evet Fed'i fiyatlıyor daha fazla. Burayı gözünün bir ucuyla izliyor. Evet, S and P'yi sattılar ama aslında oradaki bağımlılık daha az.
Hı hı.
Yani Amerika kıtasındaki Rusya ve Ukrayna krizine dair olan bağımlılık daha az. Güvenli varlık talebiyle riskli varlık satıyorlar, tahvil alıyorlar, altın alıyorlar falan filan. Bunu kenarda tutuyorum ama Avrupa'daki durum biraz daha sıkıntılı. on dört milyar euro civarında emtiaya giriş varmış. Yani emtia E T F'lerine giriş var. Bakıyorum. Diğer taraftan yirmi milyar euro civarında equity'den çıkış var. Fixed income'dan kısmen çıkış var. Yani şey sabit getirili ürünlerden kısmen çıkış var. Para money market'a giriş var bir miktarda. Ve dip toplama baktığımda aslında Avrupa'da çıkıp satmaya başlamışlar yorumluyorum. Dolayısıyla Avrupa'daki hisse senetlerindeki satış veya işte endekslerdeki satışın Avrupa'daki kadar hemen hızlı geçmeyebileceğine dair de ufak böyle bir kırıntı oluyor. Bu stresin de yayılmasını bekleyebilirsin masadayken. Yani şuna dönmeli iş. Evet, ben seninle sıkışıyorum. Oturdum masaya, ne istiyorsun? Yönetimin değişmesini istiyorum. Seni yargılamıyorum. Neyse artık bundan bilmiyorum yani konu nereye gidecek. Rusya ve Ukrayna'nın anlaşmasını Birleşmiş Milletler'in ya da işte NATO'nun değil ama Birleşmiş Milletler'in bir şekilde cezasını kesmesini Rusya'ya. Bir taraftan baktığında Rusya daimi temsilci biliyorsun. Ama tabii iyi yönetmesi lazım. Diğer taraftan Çin de var. Bu benim risk olarak okuduğum, çok kötüye evrilmesini beklemediğim ama poz butu olarak da masada duran bir konu. Burada baktığım şey de merkez bankalarının buna nasıl davrandığı, buna, buna nasıl davrandığı.
Bravo.
Şu an önleyici davranmaya çalışıyor. E C B'de, şeyde, Fed'de benzer şeyler söyledi. Böyle durumlarda da insanlar likit varlıklara kayıyor. Kriptoyu da endekslerle birlikte ilk başta sattılar. Direndi ama bayağı otuz dört bin etrafında.
Baya baya direndi.
Evet.
Baya direndi. O konuyla ilgili çok e, enteresan bir fikrim var.
otuz.
Onu da paylaşacağım seninle.
Tamam.
Olabilir mi diye. Son bir dolar altında söylersen sevinirim.
Dolar endeksi doksan yedi üzerine çıktı. Böyle zamanlar tekrar diyorum insanlar en likit e, ürünleri e, alırlar. Aslında bu kadar da komplike değil bu iş. Durup tık tık şöyle biraz geri gidip kendi hayatımıza der yani dört beş adım geri gidip bugün deprem olsa markete gidip ne alırsın?
Hmm.
He, krem, aynen krem şanti almazsın, ekmek alırsın yani.
Ekmek, un, makarna. Tabii canım.
Hani insanlar da böyle zamanlarda gidip cash'e dönüyorlar, nakite dönüyorlar. Evet, Bitcoin evet değerli veya işte kripto paralar evet değerli ama bir taraftan da daha rüştünü tamamen konvansiyonel finans piyasasıyla olan entegrasyonu tamamen yüzde yüz tamamlamamış durumda. O yüzden bütün dünyada düzenlemeler, regülasyonlar konuşuluyor. Bundan da aslında biraz kaynaklı E C B'nin bununla alakalı da Swift'i de içeren yapacağımız o paragraftaki konuşmada seninle ona, ona değiniriz. E C B'nin bununla alakalı da bir açıklaması var. Altına dönecek olursam da altın bin dokuz yüz yetmiş Düşüşlere vurdu. Böyle zamanlarda bin dokuz yüz, bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz elli bu hareketler biraz histerik olarak yorumlanır. Biraz teknikten kopar. Bunun flow'la desteklendiğini söylemekte fayda var. Bunu zaten bir süredir görüyorduk. E T F tarafında alınıyordu. Vadeli tarafta da alınıyordu. Vadeli taraf bayağı kısa vadelidir ama E T F tarafındaki anlamlı. Bir süredir pozisyon inşa ediliyordu. Son iki yayınımıza bize bakabilirler. Altınla alakalı ne demişiz?
Aynen.
bin dokuz yüz yetmişten bin dokuz yüze, bin sekiz yüz doksana, bin sekiz yüz doksan sekize neyse buralara kadar geri çekilmesi kısmen oynaklığın artması olarak evet yorumluyorum. Bu beni şaşırtmıyor. bin sekiz yüze inse ama şaşırırım. Geçen gene televizyonda bir yorumcu bin sekiz yüze inse şaşırmam. Altın zaten böyle bir emtia gibi, çok affedersin, saçma bir yorum yaptı. <laughs> Öyle bir, öyle bir emtia değil altın yani. dört beş tane çok basit data var aslında bakıp bunu görebileceğiniz. Böyle zamanlarda da insanlar neye kaçıyor? Franka kaçıyor, yene kaçıyor, altına kaçıyor, tahvile kaçıyor. Neye karşı buna kaçıyor? Dolara karşı.
Hı.
Peki doları neye karşı tercih ediyor? Sterline karşı, euroya karşı, işte E M para birimlerine karşı falan tercih ediyor. O Tabii tabii yani on küsur yıldır bu işi yapıyorum ben.
Onu da paritede gördük zaten.
Bu, bu denklem maalesef böyle yani. O yüzden de biz bütün baskılamalara rağmen on üç yetmişten çat diye on dört seksene fırladı kur.
Hı.
Neden? Çünkü bizim yanımızda rublenin canını okudular. Bulaşıcılık etkisiyle de E M'lerin hepsi de bu işten etkileniyor. Sadece şunu söyleyeceğim. Burada altın konuşuyorken ilginç bir şekilde altın bakır rasyosu da saçma bir yere gitmiş oldu.
Hı.
Bu aslında bize çok net şeyi gösteriyor. Milletin panikle gidip altın aldığını aslında bize gösteriyor.
Peki altında hikaye bitti mi? Rekor falan beklentimiz.
Neden biz bunu bekliyorduk? Neden altına düşüşlerin çok sınırlı kalmasını ve yükselmekleri?
Fed enflasyon faiz.
Fed enflasyon söylüyor. Şu an daha da kötü. Altın daha fazla besleyen şeyler. Neden? Çünkü enflasyon hala masada ve buna karşı da geciken birçok makalede ve analizde de politika hatası yaptığı da konuşulan bir Fed var. E şu anda mevcut haliyle bile geciktiği düşünülen Fed diyorsak ki biz Mart'ta, sadece ben değil yani Goldman, BofA hepsi söylüyor. Mart'taki elli baz puanlık beklenti yirmi beşlere artık evrildi diye. Milletin söylemesi hoş, öyle fiyatlıyorlar zaten piyasada. Böyleyse o zaman bunların hepsi altını destekleyen şeyler yani. Hani biraz daha düşse oradan maliyet yapılmaya başlanabilir belki. Ama bu arada ilk trend kaçtı. Bu arada tradingle alakalı çok kısa bir şey söyleyeyim. Genelde böyle zamanlarda insanlar trene hemen atlamak istiyorlar. Çünkü ilk trendi kaçırmış oluyorlar. İlk trendi kaçırdıysanız ikinci vagona atlayabilirsiniz, üçüncü vagona atlayabilirsiniz. Tamam, doğru ama ilki kadar keyifli olmayacağını onu bilin. İlki kadar hızlı olmayacağını da bilin. Alım satıma dair benim kafamda hep tuttuğum, doğru olduğunu da düşündüğüm, okuduğum kitaplardan, tecrübemden vesaire falan. Şöyle bir gerçek var. İşleme girdiğiniz yer öyle bir yer olmalı ki, işleme girdiğiniz yer önemli. İşleme girdiğiniz yer öyle, öyle bir yer olmalı ki çok kısa sürede pozisyon artıya geçmeli ve sizin yönünüze gitmeli. Eğer bu olmuyorsa, sizi pozisyonu tutmaya devam ediyorsa bir zaman maliyeti var bu işin. İki de psikoloji maliyeti var. Orada siz kaldıkça psikolojinizi paramparça ediyor. Yani örnek veriyorum. bin dokuz yüz yetmişe gitti, bin sekiz yüz yetmişe düştü. bin sekiz yüz kırktan da dönmesini bekliyoruz diyelim. bin sekiz yüz yetmişe düştü ons fiyatı altın. bin sekiz yüz altmış beşten de aldın. Biliyorsun ki fiyat yükselecek. Ama bin dokuz yüz elliye düştüğünde canın sıkılıyor. bin dokuz yüz kırka düştüğünde canın sıkılıyor. Başka pozisyonların artıda olsa da bu sefer toplam portföy yönetememeye başlıyorsun. Çünkü ilk kararın yanlış oluyor. Bu sana, bu sana Kendini kötü hissettiriyor falan. Ama şunu biliyorsun, evet enflasyon böyle olacak, altın oraya gidecek falan gibi kurguların var. O yüzden de ikinci pozisyon inşasında, yani gitti geri geldi, pozisyon inşasında çok çok daha dikkatli olması gerektiğini de söyleyeyim.
Ders gibi bir, bir burayı çok dikkatli dinleyin.
Estağfurullah abi.
Tekrar tekrar dinleyin arkadaşlar. Sık sık dile getirdiğimiz konulardan birisi de bu. Altın destekleyen şeyle ilgili bir cümle söyleyeyim önce. kırk yılın en yüksek seviyesinde P C E denilen gösterge enflasyon Amerika'da.
Evet.
Fed'in takip ettiği enflasyon, bu enflasyon daha da yükselebileceğini gösteriyor bize bir. İkincisi, Rusya ilginç bir ülke abi. Her şeyden çok net ders çıkartmayı biliyor. iki bin on beşten sonra uygulanan yaptırımlar sonrasında sanayi devrimini gerçekleştirdi. Bizimle atışmaları sonrasında domates devrimini gerçekleştirdi. Tarım devrimini gerçekleştirdi. Dünyanın en önemli buğday üreticilerinden birisi oldu ve dünyaya olan bağımlılığını azalttı. O nedenle de Lavrov çıkıp biz zaten dünyaya bağımlı değiliz, gerekiyorsa altmış yetmiş ayda kendimizi idare edecek kaynaklarımız var diyebiliyor. Eli güçlü yani. Doğalgazı var, petrolü var, gıdası var. Gerisi de çok önemli değil. Buradan nereye bağlayacağım aslında Gökhan? Rusya şununla karşı karşıya kaldığını gördü. Beni bir tek para akışıyla ilgili köşeye sıkıştırabilirler. Hani biraz önce bir teorim var dedim ya, o teoriyi paylaşacağım seninle.
Buyurun. Merak ediyorum şu an.
Amerika Swift'i tıkamadı ama tıkayabilirdi. Rusya kadar Avrupa'yı da etkileyeceği için durmak zorunda kaldı. Ama Rusya bence buradan bir ders çıkarttı abi.
Hı hı.
Biz Swift'e alternatif bir kanal oluşturmalıyız. Ve bana sanki kripto paralar bu anlamda en doğru alternatif gibi görünüyor. Ve ben Bitcoin'de tırnak içerisinde özür dileyerek söylüyorum, abuk subuk hareketler bekliyorum abi ilerleyen zamanda.
Hı hı. Yukarı yönlü.
Evet abi.
Yukarı yönlü.
Çünkü Rusya her şeyi yedekliyor.
Orada birkaç tane niyet okuma yapayım.
Hmm.
Şimdi Rusya Merkez Bankası çıkıp şey demişti. Kripto paraları biz yasaklayacağız demişti. Sonra da Putin dedi ki hayır bir dakika, ne yasaklaması? Regüle edeceğiz. Regüle etsek daha iyi sanki dedi.
Hmm.
Ondan sonra da Maliye Bakanı çıkıp evet evet regüle etmemiz daha doğru <laughs> dedi.
<laughs> Putin'den sonra.
Evet, Putin'den sonra. Demem o ki buradaki aslında Merkez Bankası Putin'in tavrını ön almak ve elindeki bir imkanı çöpe atmamak olarak yorumluyorum. Bu dört beş haftanın altı hafta öncesinin falan konusuydu. Şimdi Swift hikayesi biraz ilginç abi. Yani Swift biliyorsun aslında hem Belçika Merkez Bankası, Amerika, F C A yani İngiltere, Avrupa Birliği, Japonya, Rusya, Çin hepsi tarafından izlenen bir yer aslında. Açılımı da Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication aslında finansal sistemin birbirleri arasındaki komünikasyonunu sağlayan bir yapı. Evet, büyük abi bizi izliyor diyoruz hepimiz. Amerika'nın öncülüğünde diğerleriyle birlikte. Buna karşı gelmek, Swift kanallarını kapatmak Rusya'yı, bunu daha önce İran için yaptılar sadece biliyorsun.
Tümen aldı başını gitti.
Evet, bunu yapmak biraz sıkıntılı. Orada çünkü başka şeyler de okuyorum ben, görüyorum da. Bir tanesi toplamda günlük abi kırk iki milyon yaklaşık mesaj oluyormuş tüm Swift alanının içerisinde. Burayı kapatmanın emtia fiyatlarındaki enflasyonu da yukarı yönlü baskılamasını bekliyor insanlar eğer olursa. Çünkü kapalı ve izole hale getiriyorsun ekonomiyi ve artık transfer de yapamıyorsun. İyice İran'a benzetiyorsun. Diğer taraftan da Rusya'yı aslında bunu yaparak Batı'dan iyice koparıp Çin'e yaklaştırmış oluyorsun. Bu isteyecekleri bir şey mi bundan emin değilim. Bunu yapamayacaklarını da bence biliyor Putin. Evet, bunu bir elinde tutuyor ama bunu da bu tonda yapamayacaklarını biliyor. Çünkü artık küresel ekonomi ve Sermayenin dolaşımı insanları bunun yapmasını engelleyecek kadar hızlı ve birbirlerine girift bir şekilde bağlı durumdalar. Bunu ben yapabileceklerinden emin değilim. E, yapamayacaklarını düşünüyorum bir taraftan da. Yapmadılar şimdilik.
Heh, ama bir alternatif olarak hep kenarda duruyor.
Evet.
Bir sopa yani bu.
Ş- Şimdilik yapmadılar, evet. Dediğim gibi yani yapamayacaklarını da düşünüyorum bir taraftan. Çünkü Rusya İran değil. Kapatamayabilirsiniz. Çünkü Avrupa her ne kadar azaltsa da enerjide yüzde yirmi, yüzde yirmi hala Rusya'ya bağımlı. Buradan dönüp bunun kriptolara faydası olur muyu yorumlayalım. Bunun kriptolara faydası o gün oldu hemen. Neden? Çünkü bunlar konuşulmaya başlandığında Rusya'da değil. Ama Ukrayna'da en büyük Ukrayna'nın kripto para borsasında Bitcoin yüzde yediye yakın, yanlış hatırlamıyorsam, primli satılmaya başlandı. Daha pahalıya insanlar ödeyip yüzde yedi daha fazla ödeyip Bitcoin almayı kabul ettiler. Benzeri yine yaşanmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam Kore'de yaşanmıştı. Güney Kore'de yaşanmıştı.
Hmm.
Kripto paralara bu şekilde yani konuşulmasının bile bu şekilde etkisi oldu. Biz o tarafta insanlara iş yaptırıyoruz bu arada. Çok ilginç.
Hmm.
Ukrayna'da. Hatta Donbas bölgesindeydi mühendisin bir tanesi. Bazı ufak tefek outsource işler oluyor yani böyle mikro sitelerimiz falan filan var.
Hmm.
O işleri yaptırıyoruz. <laughs> Garibim çocuğa da üzüldüm yani. Hani haber alamadık yani bir buçuk gün.
Hmm.
İşi falan geçtim. Adam yok ortada yani. Sonra döndü yani. O, e, bir şey olmamış, evet, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Ne, özetle Ukrayna buna böyle tepki verdi. Kripto paraların geneli de çok minik bu haberle. Biraz Coinbase'in açıkladığı işte o Amerika'daki listed olan da finansalların iyi olmasıyla bir taraftan da riskli varlıkların tümünde olan toparlanmayla da yükseldi. İşte otuz dörtlerden döndük. kırkları hatta kırkın üstünü gördü. Ama otuz dokuzların etrafında şu an dengeleniyor gibi görüyorum ama dipten o bizim korktuğumuz Ali Hoca ile de yayınlarda söylediğimiz otuzlara giderse yirmi sekizlere giderse dört ila altı ay arasında vakit kaybederiz.
Gördük.
Başka bir grafik inşa edilmesi lazım. Çanakkale gibi otuz dört, otuz dört bin seviyesini savundular yani.
<laughs> Savundu.
Şu anki yer pozitif. Swift'in olması durumunda bu nasıl etkilenir? Yaptılar hadi, ben yapmayacaklarını düşünüyorum da hadi yaptılar diyelim.
Hmm.
Riskli varlıklara satış getirir. Riskli varlıklara satış getireceği için de kripto paralarda aslında biz pozitif olmasını beklerken <laughs> satış görürüz. Yani tekrar bir baskılama görürüz. Umarım bu olmaz. Şu anki atmosfer okey. Yani bu gelecek hafta eğer zaten şu an hafta sonu riski almayanlardan dolayı geriliyor biraz da. Gelecek haftadan itibaren daha ılımlı bir hava, daha diplomasinin hakim olduğu bir atmosfer görürsek eğer pozitif olarak okurum. Ama bunun konuşuluyor olmasının şöyle bir yankısı var. Oradan Swift dedi Biden ve İngiltere. Rusya'da bu henüz evet ne yapıyorsanız yapın denmedi henüz. Ben gidip kendimi kripto paralarla da ticaretimi yürütürüm de denmedi. Ama E C B Lagarde çıkıp dedi ki biz bunu izliyoruz. Bu yüzden de kripto paraların mevcut Swift sistemini tam böyle söyledi. Etrafından dolaştıracak bir çözüm olduğunun da farkındayız. O yüzden de MiCA, Markets in Crypto Assets regülasyonu ile alakalı da bunu push ediyoruz, zorluyoruz ki bunu bir an önce çıkarsınlardı. Şimdi Türkiye ne durumda? Türkiye zaten bunun işte bir ila üç ay içerisinde eli kulağında gibi bir şey konuşuyoruz ya biz. <laughs> Herhalde beş altı tane falan taslak almışımdır son zamanda yani. Sağdan soldan herkes gönderiyor. O taslak En son elime geleni bu arada bayağı iyi. Bayağı kripto dostu. Yetkin ellerden çıktığı anlaşılıyor. Bunu kendi aramızda yaptığımız konuşmalarda da anlıyoruz. Cezai tarafında, cezai müeyyide tarafında, hem izin tarafında hem şirketler tarafında bayağı işi bilen insanlar tarafından yapıldığını anlıyoruz. Hangi taslağın benim elimde olduğunu bilmeyen izleyici şu an şunu düşünüyordur. Ya acaba işte bu kapalı devre sistemi vardı yani benden başka bir Türk borsasına ondan buna, bunu mu alkışlıyor Gökalp? Hayır, bunu alkışlamıyorum. Elime gelen taslakta bu yok. Elime gelen taslakta herkes arasında bir şey transfer söz konusu açıklamakla birlikte böyle bir şey var. O taslağın pozitif olduğunu söylemek istiyorum. Bu peki bunun alternatifi mi? Bunun alternatifi olduğunu biz belki ilk yayınımızdan beri seninle konuşuyoruz abi. Çin de bunu biliyor. Onu bildiği için zaten yasakladı. Ama diğer taraftan bunu bildiği için de kendi C B D C çalışmaları da yapıyor izleyebilmek için de. Fed'in B I S'inde defalarca açıklamaları var bununla alakalı gibi gibi.
Önümüzdeki süreçte altın gibi yeniden hareket edebilir mi? Bir. İkincisi de doların tahtını yıkabilir mi?
Güzel soru. Bravo abi. Çünkü Swift'in yan etkilerinden bir tanesi bu. Yani Swift kanalının kapanıyor olması doların krallığını, hükümdarlığını biraz salla, sarsacak bir şey.
Sarsar.
O yüzden de aslında Amerika bunu pek istemiyor diğer taraftan. Soruya gelecek olursak küresel düzenleme ile birlikte küresel düzenleme mi var abi? Ne, ne diyorsun sen diyebilir insan.
Hı hı.
Yani işte gelişmiş ülkelerin, Amerika'nın, İngiltere'nin daha derin finansal piyasalara entegre olan ve oraya evrilen bir kripto para piyasası bunu yapar. Şu an öyle mi? Değil. üç trilyon doları gördü hacim. Hala değil mi? Hala değil. Çok başındayız.
Elbette.
Küresel altın piyasası on bir trilyon dolar mıydı neydi yanlış hatırlamıyorsam. O civarda bir şeydi.
Hı hı hı.
Kripto paraların daha gidecek çok yolu var. O yüzden de ben bazen bunu konuşurken yüzde beş ila yüzde yedi, yüzde onun altında bir büyüklük olduğunu düşündüğümü söylüyorum hep. Daha çok başındayız.
Doğru, doğru.
Seninle yaptığımız yayın öncesi sonrası konuşmalarda da o otuz dört bin, otuz beş bin, otuz sekiz bin dolar seviyelerinin aslında çok ucuz olduğunu da söylüyoruz. Ee, senin söylediğin o kripto yukarı yönlü absürt hareketler yapabilir mi? Ben böyle bir beklentim var diyorsun. Evet, e, bu bana off gelmiyor abi. Hani o histerik hareketi histerik şekilde yapar mı bilmiyorum ama bu yıl içerisinde beş yayındır soruyorsun yüz bin beklentini koruyor musun? Koruyorum hala.
Hala koruyor.
Hala koruyorum yüz bin beklentimi. Ethereum için de on bin beklentim vardı biliyorsun. Riske atıyorum kendimi bunu söyleyerek. <laughs> Yani o benim kişisel görüşüm tutmayabilir. Beklentim bu. Bu arada Bitcoin kullanılmaya başlandı o savaş bölgesinde. Nasıl kullanılmaya başlandı? Ukrayna para topluyor. Yardım toplamaya başlamış. dört milyon dolar civarında falan bir para toplanmış. Toplamaya da devam ediyorlar. Piyasadaki metriklerin zayıf olduğunu söylemiştim geçtiğimiz hafta. Bir önceki hafta da belki biraz değinmiş olabilirim. Hala o, o öyle olduğunu görüyorum. Yavaş yavaş düzeliyor ama. Çünkü geçtiğimiz haftaki bu son hareket, yani Perşembeden olan ha- hareket biraz pozitif yönlü op- opsiyon primlerini arttırmış durumda. Piyasanın yükseleceğine dair olan beklentinin arttığı anlamına geliyor. İnsanlar ucuza mal kaptırmak istemiyorlar. Kendilerini daha pahalıya hedge ediyorlar çünkü. Böyle olduğu için de metriklerin kısmen düzeldiğini söylemek çok yanlış olmaz abi.
Peki. Benim çok yakından takip ettiğim bir kripto parayı. Hem ismini de çok seviyorum ben.
Ne?
Tron.
Tron.
Eklediniz.
Tron'u ekledik abi.
Ama o yani sadece bir kripto para gibi değerlendirilmemesi gerekiyor değil mi Tron?
Tron'u ağladı. Evet, Tron'u hem yani T R X var hem de Tether'i daha ucuza alıp gönderebiliyorsunuz biliyorsun Tron'la.
Hı hı.
Onu yapabiliyor şu an şey kullanıcılar. Geçen hafta ekleyeceğimizin sözünü vermiştik.
Geldi.
Geldi. Birkaç tane daha özellik geliyor. Özellikle Pro ekranda bir şeyler yapıyoruz.
Süper.
A P I ile bağlanmak istenen yatırımcılar Mart ayı içerisinde bunu yapabilecekler. Dolayısıyla buna normalde izin vermiyorduk ve sunmuyorduk bu özelliği. Bunu da söyleyeyim. A P I ile alıp satabilecekler. Gelecek hafta inşallah hafta sonuna kadar şeyi de ekleyeceğiz. BitTorrent'i de ekleyeceğiz.
Çok soruluyor biliyor musun BitTorrent?
Biliyorum, bize de soruyorlar.
Metaverse'le ilgisi var mı BitTorrent'in?
Pek yok aslında da.
Ha, öyle ilişkilendirmeler falan da var ilginç bir şekilde yani sorularda.
Mana gibi değil yani.
Ha, bir mana değil elbet.
Bir mana gibi değil. BitTorrent'ten sonra geçen hafta aslında sürpriz etkisi yaratsın diye söylemediğim BitTorrent değil bu arada. Başka bir şey.
Değil.
Evet, onu biraz birkaç geliştirme yapmamız lazım. Yaptıktan sonra onu da ekleyeceğiz.
Benim N F T'ler ne durumda ya?
N F T'ler işte sattık, satıyoruz yavaş yavaş. Satılıyor yani. Biz satmıyoruz, alıyorlar. İlgi var.
Niye hiçbir programda ben sormadan cevap vermiyorsun bu konuyu? Açsana kendi kendine.
Çünkü no, çok normal. Yani senin gibi bir adamın N F T'si satılmayacak ne satılacak abi? Yani gidip Kara Murat mıydı neydi?
<laughs>
Yani e, öyle bir öyle şeyler satılmayacak tabii ki abi yani.
Kare Murat.
Hani koskoca, koskoca Selçuk Geçer var.
Evet, doğru söylüyorsun.
altı yüz bin takipçili.
Yani N F T iCrypex'i takip edin arkadaşlar. Çok enteresan şeyler var bu arada.
Evet evet aynen.
Türk yapımıdır en önemlisi. Değil mi?
Evet.
Biz yaptık ya.
Yerli ve milli.
Yani yerli ve milli her şeyi bir tarafa, yeteneklerinizi sergileyebileceğiniz fırsatlar yaratan ve N F T platformları çok önemli o hale gelecek önümüzdeki dönemde. O anlamda takip edin diyorum. Bir. İkincisi, iCrypex'in YouTube kanalını takip edin.
Şu anda bir kampanyamız var. Hesap açan herkese otuz Bitcoin değil, otuz T L'lik Bitcoin.
Bitcoin. <laughs>
<laughs> otuz yıkılıyormuş site.
Ben hemen üye olayım.
<laughs>
<laughs> Süper. Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim abi, ne demek.
Görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi pazarlar.
Görüşürüz. Görüşürüz. Teşekkürler. İyi pazarlar herkese.